Yerel ve ulusal basından gündeme ilişkin gelişmelerle Beyzade FM TV Ana Haber başlıyor.
Öğretmenlerimizin
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı basın toplantısında gelen bir soru üzerine öğretmenlerde aşılama oranı ile ilgili bilgileri paylaştı. Öğretmenlerin %95'lere yakın aşılanma ve koruyuculuk oranına sahip olduğunu belirten Bakan Koca şunları söyledi.
Öğretmenlerimizin iki doz aşısını yaptıranların oranı %77'yi buldu. En az bir doz aşısını yaptırmış olan öğretmenlerimizin oranı da %90'ı geçti. Bildiğiniz gibi hastalığı Covid geçirenlerin oranı ise %4.4'lerde. Yani şu an %95'lere yakın aşılanmış olan ve koruyuculuğu olan kişilerden bahsediyoruz.
Hatay Antakya'da Göç İdaresi Genel Müdürlüğü, Dünya Bankası ve Türkiye Kızılay İşbirliği ile hayata geçirilen Sosyal Hayata Uyumun Desteklenmesi projesi kapsamında tekerlekli sandalye basketbol dostluk maçı gerçekleştirildi. Antakya Spor Salonu'nda gerçekleştirilen dostluk maçına Kızılay Göç Hizmetleri Direktörü Bayram Selvi, Göç İdaresi Genel Müdür Yardımcısı Gökçe Ok, Hatay Vali Yardımcısı Aydın Tetikoğlu, Hatay Gençlik ve Spor İl Müdürü Cemil Şensöz, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Murat Hayzaran ve davetliler katıldı. Göç İdaresi Genel Müdür Yardımcısı Gökçe Ok, Anadolu'nun var olduğundan beri yüzyıllardır göçe ve göçmenlere ev sahipliği yapmış bir kavşak noktası olduğunu söyledi.
Aynı havayı teneffüs ettiğimiz, aynı topraklardan istifade ettiğimiz Hatay'ımız da bu anlamda bir medeniyetler beşiğidir. Burada uyruk yoktur. Burada etnik kimlik yoktur. Burada milliyet yoktur. Burada yaratılmışların en şereflisi olan insan vardır. Bizim için insansınız, bizim için gençsiniz, bizim için yarınımızın teminatısınız.
Çok güçlü bir medeniyetin evlatları olduğumuzu söyleyen Ok, hep birlikte her şeyi başarabiliriz dedi.
Biz siz yok, ben yok. Bir ve beraber olduğumuzu bütün dünyaya haykırabilmeliyiz. Yani şöyle diyorlar, la ene külli nahnu. Biz bize, her şeyi biz bize başaracağız. O yüzden sizden beklentilerimiz büyük. O yüzden okullarınızda en iyi dereceyle Yarışabilecek en güzel medeniyet, teknoloji, yabancı dil, bu tip hasletlerle kendinizi donatmak için hayata sımsıkı tutunacaksınız.
Başladı. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Kırmızı ve beyaz takımlardan oluşan ve 4 periyot şeklinde oynanan maç 39-39'luk skorla beraberlikle sonuçlandı. Dostluk maçının ardından sporculara madalya ve hediyeleri protokol üyeleri tarafından verildi. Hatay'ın Samandağ ilçesinde Suriye'den gelen petrol sızıntısına karşı başlatılan temizlik çalışmaları sahilde devam ediyor. Suriye'deki enerji santralinden yayılan Akdeniz kıyısındaki ülkeleri tehdit eden ve Hatay'ın Samandağ sahiline ulaşan petrol sızıntısından kaynaklanan partikülleri temizleme çalışmaları 8 gündür sürüyor. Açık denizde kontroller yapılırken sahilde devam eden temizlik çalışmalarında tonlarca atık sahilden ve denizden arındırılıyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı'nca oluşturulan ekiplerde 14 kilometrelik Samandağ sahiline vuran partikülleri temizlemeye devam ediyor. Adana'da bir tekstil fabrikasında yangın çıktı. Yangında herhangi bir can kaybı yaşanmazken maddi hasar meydana geldi. Yangın saat 03 sıralarında Sarıçam ilçesinde bulunan Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir tekstil fabrikasında meydana geldi. Alınan bilgiye göre fabrikadan dumanlar yükseldiğini gören işçiler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Fabrikaya kısa sürede intikal eden itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Yaklaşık 45 dakikalık müdahalenin ardından yangın kontrol altına alındı. Ardından itfaiye ekipleri söndürme çalışması başlattı. Yangının çıkış nedeni soğutma çalışmalarının ardından yapılacak inceleme ile belirlenecek. Adana'da polis otoyol uygulamasında 7 kilo 450 gram esrar ele geçirdi. Adana Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Tarsus-Adana Gaziantep otoyolunda uygulama başlattı. Uygulama sırasında şüphe üzerine durdurulan bir otomobilde narkotik köpeği Marco ile arama yapıldı. Marco'nun otomobilin bagajına tepki vermesi üzerine yapılan detaylı aramada bir valizin içerisinde 10 paket halinde toplam 7 kilo 450 gram esrar ele geçirildi. Gözaltına alınan otomobil sürücüsü sevk edildi, adliyede çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Türkiye'nin yer fıstığı üretim üssü Adana'da hasat başladı.
Onları biz vereceğiz.
Kilogramı geçen yıla göre %50 düşüşle 6 ila 8 lira arasında satılan yer fıstığı için üreticiler destek istedi.
Bunu bir sonra üstünü kapatıyoruz.
Türkiye genelinde 450 bin dekarda üretilen yer fıstığının 270 bin dekarı Adana'da yetiştiriliyor. Dönümü ortalama 350 ile 500 kilogram verim alınan fıstıkta Adana, ülke ihtiyacının %60'ını tek başına karşılıyor. Önce Ağustos ayının sonunda Karataş ilçesinde kuma ekili alanda fıstık hasadına başlanırken daha sonra ovaya doğru hasat sürüyor. Ancak kilogramı geçen yıla göre %50 düşüşle 6 ila 8 lira arasında satılan yer fıstığı için üreticiler destek istedi.
Bu yıl fıstığın bir dönüme maliyetini hesapladık. 3500 ile 3600 lira arasında değişmekte. Şu an fıstığın tarlada kilogram fiyatı 8 lira 45 kuruşa mal olmakta ve şu an fıstığın fiyatı da 6 lira 8 lirasında değişmekte. Bu yıl aslında fıstık ekimi fazla olmamasına rağmen fiyatlar düştü. Yani Türkiye'de 457 bin dönüm alanda fıstık ekimi var. Bunun %60'ı Adana ilimizde yapılmakta. Adana'da da %60'ı yani 270 bin dönüm alanda fıstık ekimi yapılmakta. Rekolte bu sene fena değil. Geçen yıl fıstık fiyatları daha yüksekti. 11, 12 lira, 3 liraydı. Bu yıl girdi fiyatlarının iki katına çıkmasına rağmen fıstık fiyatlarının daha yüksek olmasını beklerken şu an fıstık fiyatları yerde sürünüyor.
Yer fıstığının da mısır ve buğday gibi Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınmasını beklediklerini belirten Doğan, yer fıstığına prim desteğinin şart olduğunu söyledi.
Aslında fıstığın da buğday ve mısırda olduğu gibi TMO tarafından alınmasını istiyoruz. Aslında fıstığa prim desteği de şart. Prim desteği verilirse hem ekim alanı artacak hem çiftçimiz buradan para kazanacak. Çiftçimizin bir yıllık emeği de boşa gitmeyecektir. Fıstık besin açısından çok değerli, çok yüksek ama fıstık nedense yağa gitmemekte. Yağ gittiğince pahalı oluyor. Aslında prim desteği verilirse aslında yağ da gider ve fıstık bizim için olmazsa olmazlardan. Yurt dışından gelen fıstığa da gümrük vergisi konulmalı. Yoksa çiftçimizin para kazanması mümkün değil. İnanın seneye fıstık ekimleri daha da az olacaktır. Fıstık bu sene çiftçinin yüzünü güldürmedi. Cumhurbaşkanımızdan ve Tarım Bakanımızdan bir an önce fıstığa prim desteği verilmesini istiyoruz ve TMO tarafından da alınmasını istiyoruz. Fıstık aslında prim desteği verilirse fıstık genelde yağ, fıstığın yağı da pahalı olduğu için aslında üretimi fazla, fiyatı olursa, prim desteği alırsa, çiftçi de buradan para kazanırsa tabii ki olacak. Ama çiftçi buradan para kazanamadığı için fıstık yağı da çok pahalı olduğu için fıstık ne yazık ki yapılamamakta.
Şart diye bir şey dediniz ya, tam da size göre bir şey şart, biliyor musunuz?
Mersin'in merkez ilçe Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, belediye meclisinde üzerine atılı iddialara cevap verdiği sırada Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer tarafından mikrofonunun sesinin kapatıldığını belirterek demokrasiye evet, vesayete hayır diyorum ve Vahap Seçer'i şiddetle kınıyorum dedi.
Dün Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki yapılan toplantıda Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından konuştuğum esnada mikrofonun sesi kesildi. Tabii ben orada Akdeniz'deki sorunları dile getiriyordum. Çay Mahallesi'nin asfalt sorununu, Huzurkent'in mezarlık sorununu ve Mersin'i ve özellikle Akdeniz'i ilgilendiren ikinci etap imar planları ile ilgili sorunları gündeme getirirken bundan anladığım kadarıyla eleştiriden hoşlanmayan Büyükşehir Belediye Başkanı daha çok dayanamadı ve kabaca bir hareket yaptı. Masasının altında bulunan özel düğmeye basarak mikrofonun sesini kıstı, daha doğrusu kapattı.
Akdeniz Belediyesi'nden yapılan açıklamada Başkan Gültak'ın üzerine atılı bir takım iddialara ve oluşturulmak istenen algıya yanıt vermek ve açıklık getirmek amacıyla Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nde söz aldığı hatırlatılarak ancak henüz birkaç cümle kurmasından sonra mikrofonunun sesinin kapatıldığı belirtildi.
Aslında kesilen mikrofon sesi değildi. Akdeniz Belediye Başkanı'nın sesiydi. Aslında Akdeniz Belediye Başkanı'nın sesiyle birlikte Akdeniz'de oturan tüm vatandaşlarımızın, insanlarımızın sesi kesildi. Çünkü ben şahsımla ilgili, ailemle ilgili herhangi bir şey istemiyorum ki orada. Sonuçta bana gelen sorunları kendim çözebiliyorsam, kendi yasal çerçevede yapabileceğim işleri ben zaten yapıyorum. Ama Büyükşehir'i ilgilendiren konuları da Büyükşehir Meclis Üyesi olarak, Akdeniz Belediye Başkanı olarak en doğal hakkımdır ki bana gelen sorunları Büyükşehir'de söylemek. Evet, bu bir mağrurluk hali. Evet, ben seni dinlemiyorum. Sesini de keserim. İstediğim gibi burayı yönetirim hali. Aslında bu tam da bir vesayet. Demokraside böyle şeyler olmaz. Birbirimize katlanacağız. Birbirimizi dinleyeceğiz. Sinirlenmeyeceğiz. Sonuna kadar dinleyip inanmadığımız şeylere, karşı çıktığımız şeyleri de ağzımızla konuşarak karşı tarafa cevap vereceğiz. Ne kızımı, ne oğlumu, ne bir yakınımı sözleşmeli olarak almadım. Algıyı yapan sizsiniz. Hiç kimseyi çalıştırmadım ben.
Mersin'in Erdemli ilçesinde yıkım kararı verilen caminin minaresi iş makinesinin dokunmasıyla birlikte devrildi.
Arkasından çıkın.
O anlar saniye saniye görüntülere yansıdı. Erdemli ilçesi Alata Mahallesi Erdemoğlu Bulvarı'nda bulunan Gecekondu Camii için yıkım kararı verildi. Bugün ilgili firma yolu kapatıp gerekli tedbirleri alarak yıkım çalışmalarına başladı. Caminin minaresi iş makinesi dokunduğu anda tamamen yıkıldı. O anlarsa saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı.
Arkasından çıkın.
Minare ve caminin eski yapı olması nedeniyle zamanında yıkılmasıyla olası bir facia önlendi.
İyi ki de kontrollü yıkıma girmişiz. En ufak fırtınada yıkılacak şekildeymiş zaten camimiz. En azından yani çevre emniyetine aldık. Bu şekilde kontrolümüz altında yıkıldığı için bir problem oluşmadı. Ama en ufak dediğim gibi bir fırtına olsaydı camimizin minaresi göçecekmiş.
Yıkım sırasında devrilen minare nedeniyle kapalı olan yol bir süre sonra trafiğe açıldı. Yıkılan caminin yerine gençlik merkezi ve engelli mescidi de olan örnek modern bir cami yapılacağı belirtildi. Suriye'nin İdlib kenti yakınlarında askeri araca düzenlenen roketli saldırıda şehit düşen piyade uzman çavuş Ramazan Demir'in cenazesi hava yoluyla Kahramanmaraş'a getirildi. Suriye'nin İdlib kenti ile Kaferya bölgesi arasında arama tarama faaliyeti sonrasında Afis Üst bölgesinde Kirpi adlı askeri araca düzenlenen roket atarlı saldırıda şehit düşen 23 yaşındaki piyade uzman çavuş Ramazan Demir'in naaşı helikopterle Hatay'dan Kahramanmaraş'a getirildi. Şehidi Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Askeri Erkan ve şehidin ailesi karşıladı. Şehidin ay yıldızlı bayrağı sarılı naaşı silah arkadaşları tarafından omuzlara alınarak cenaze aracına konuldu. Bu sırada gözyaşları sel olurken şehidin annesi Durkadın Demir de oğlunun yanına binmek istedi. Şehidin annesi beni ciğerimin yanına bırakın diyerek ağıt yaktı. Şehit Demir'in naaşı defnedilmek üzere Baba Ocağı Türkoğlu ilçesinin Fatih Mahallesi'ne götürüldü. Baba Duran Demir de ayakta durmakta güçlük çekti. Osmaniye'de yaşayan 3 arkadaş topladıkları cevizlerin kabuğunu soymakta zorluk çekince çamaşır makinesinden ceviz kabuğu soyma makinesi yaptı.
Ceviz toplamıştık ağaçtan. Soyması zor oldu biraz. Onu ne yapalım diye düşündük, taşındık. Çamaşır makinesini kazanla yapmaya karar verdik ve yaptık. 5 kilo cevizi 3 dakikada soyuyoruz şu anda. Bize de kolaylık oldu, rahatlık oldu yani. Onun için bu sisteme başvurduk yani.
Osmaniye'de yaşayan Kasım Türkmenoğlu, Selçuk Yan ve Murat Deli Bıçak isimli üç arkadaş, köyde bulunan ceviz ağaçlarından cevizleri hasat etti. Cevizin dışında bulunan yeşil kabuğu soymak uzun zaman alan ve yorucu bir iş olduğunu düşünen üç arkadaşın aklına parlak bir fikir geldi.
Bir ceviz topladık. İşte cevizi soymak bayağı bir maşakkatli iş. İşte bir saatte soyduğumuz 5 kilo cevizi yani 2 dakikada, 2 saniyede, 2 dakikada, 3 dakikada soyabiliyor. Çamaşır makinesinden arka 3 arkadaş bir işte tasarladık.
Evde bulunan ve kullanılmayan çamaşır makinesinin kazan bölümünü söken arkadaşlar daha sonra ufak eklemeler yapıp elektrik tesisatını ekleyerek çamaşır makinesinin kazanından ceviz kabuğu soyma makinesi yaptı. Bu sayede yaklaşık 2 saatte kabuğundan soyulacak olan 5 kilogram ceviz bu makinede 3 dakikada kabuğundan ayrılıyor.
Beraber ceviz topladık, soyuyorduk beraber cevizi. Ellerimiz çok kötü duruma geldi, artık yapamaz olduk. Dedik buna bir çare bulalım. Bir makine kazanından bir icat düşündü arkadaşımız. Biz de yardım ettik. Hep beraber 45 dakika içerisinde bu icatı bulduk, uyguladık ve 5 dakikada, yani 3 dakikada 5 kilo cevizi soyuyor şu anda.
Üç arkadaş kısa süre içerisinde yaptıkları ve oldukça işe yarayan bu makine üzerinde çalışıp geliştirmeyi düşünüyor.